Kadın, yaşam, özgürlük.
Kadın, yaşam, özgürlük. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Devam edelim.
Haydi devam arkadaşlar. Hala fazla. Yani şu aynı hızla devam edelim.
Yaşasın kadın mücadelesi.
Yaşasın kadın mücadelesi! Yaşasın kadın mücadelesi! Yaşasın kadın mücadelesi!
Susma, susunca sıra sana gelecek.
Yaşasın kadın mücadelesi!
Yaşasın kadın mücadelesi.
Yaşasın! Yaşasın kadın mücadelesi!
Çocuklarımı Gel gel. Hani çocuklarımızı koruyan hani?
Gel, haklısın, gel.
Hani nerede?
Hani benim Cumhurbaşkanım nerede, sesleniyorum? Benim çocuklarım rehin alınmış.
Kadın hakları nerede?
Benim çocuklarım PKK'nın elinde. Benim çocuklarım kaç senedir, 15 yıldır kurtaramıyorum. Adliye kapılarından evime giremedim ben. Ne yapacağız bunları? Suçluyken, haklıyken haksız durumuna düşürüyorlar bizi. Biz perişanız.
Biz perişanız bir anne olarak. Asker annesiyim ben, perişanım, çocuklarım mağdur, bunların elinde baskı altında yaşıyoruz.
Geç arkadaşım sen de.
Duysun, Tekirdağ'da yaşıyor bu kişiler, Tekirdağ'da. Allah selameti versin olsun.
Yaşam, özgürlük. Yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça
Sıra sana gelecek.
Güvenemem servetime, malıma. Umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak varına. Adaletin bu dünya. Ne yer verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Adaletin bu dünya. Ne yer verdin ne mal dünya. Sen dünya. İyileri öldüren
Yaşasın kadın mücadelesi!
Hazır mı herkes?
Evet.
Evet.
25 Kasım 1960 yılında Mirabal kardeşlerin katledilmesinden bugüne kadar kadına yönelik şiddet azalmadan artarak devam ediyor. Hele ki son yıllarda her sabah uyandığımızda 3-4 kadının katledilmesine şahit oluyoruz.
Artık yeter diyoruz. Kadınlar olarak isteğimiz güvenceli, insanca yaşam. Çok şey mi istiyoruz? Tüm zorluklara rağmen eşit, özgür ve güvenceli yaşam için mücadele ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden de 6284 sayılı kanunla bize tanınmış haklarımızdan da vazgeçmiyoruz. Lütfen bizi duyun artık. Çalmaya çalıştığınız bu hayat bizim. Tahakküm altına almaya çalıştığınız bu beden bizim. Karartmaya çalıştığınız bu umut bizim. Katledilen güvencesiz koşullarda iş cinayetlerinde öldürdüğünüz kız kardeşlerimizi, geleceğini çaldığınız kadınların çocuklarını hesabını sormak için meydanlardayız. 1-31 Ekim tarihleri arasında 27 kadın erkekler tarafından öldürülürken 2025 aile yılının ilk 10 ayında tam 317 kadın öldürüldü. Katliamlar rekora koşuyor. Bu rakamlar gerçekten çok üzücü ve utanç verici. Evleri cinayet mahalline çevirip aile yılı ilan etmek şiddettir. Suçlusunuz. Bilsinler ki ne korkumuz ne suskunluğumuz var. Öfkemizi örgütlemeye, meydanlarda isyanımızı haykırmaya devam edeceğiz. Kazanılmış haklarımızın gaspına ve nefretin yasalaştırılmasına karşıyız. Bizler erkek egemen zihniyetin karanlığına karşı birbirimizin ışığı olacağız. Bu ülkede tüm kadınlarımız güvende, özgür, eşit bireyler olarak tüm haklarını kullanana dek mücadelemize devam edeceğiz. Sizler kadınları değil, katilleri engelleyin. Eşit, özgür, şiddetsiz ve sömürüsüz başka bir ülke, başka bir dünya mümkündür. Lütfen artık şiddetin faillerini değil, kadınları koruyun. Bizler günün hangi saati olursa olsun evlerimize rahatça yürümek istiyoruz. Unutmayın ki kadınlar toplumu hayatta tutan gizli kahramanlardır. Şiddet ve kadın kelimesinin yan yana gelmediği bir dünya dileğiyle diyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Biz aslında bugün sadece Kadın Meclisi olarak değil, sessiz dostlarımız için KEHAYKO Başkanımız Sayın Sevinç Hanım, Sevinç Cebeci Hanım da sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyor. Mikrofonu ona veriyorum.
Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Aslında gönül isterdi ki şu arkaya döndüğümde değerli arkadaşlarımı, hemcinslerimi tebrik ediyorum ama isterdim ki burada köydeki evinde oturan bütün arkadaşlarım, bütün kadınların buraya gelmesini, daha da kalabalık olmayı hakikaten çok arzu ederdim. Ama yine de diyorum, buradaki duyarlı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Şiddet sadece kadına, çocuğa değil. Biz bütün canlıların şiddet görmesini istemiyoruz. Şiddet sadece fiziki değil, mental olarak da şiddet istemiyoruz. Bakın Keşan Belediyesi'nin barınağında toplanan bir sürü canlarımız var. Evet, bir kanun çıktı. Ne kadar istemesek de bu kanun onaylandı. Ama ben şuradaki dostlarıma diyorum ki, hayvan dost seven dostlarımıza, lütfen apartmanda bahçesine ya da bahçeli evi olanlar lütfen Keşan Belediye Barınağı'ndan rica ediyoruz, kedi köpek sahiplensin. Biz de bugün dolayısıyla kutlayamadığımız 4 Ekim'i şimdi buradaki kent konseyindeki arkadaşlarımızla beraber kutlamak değil aslında, size bir çağrımızdır. Lütfen barınaklardan kedi, köpek sahiplenelim. Apartmanlarımızın bahçesine ya da evlerimizin bahçesine lütfen bir can kurtarmak, hangi canlı olursa olsun bir canlının elinden tutmak insanlık vazifemizdir. Buraya geldiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi ilerideki senelerde inşallah daha çok kalabalık olalım. Sesimizi daha çok duyuralım. Kadın bu vatanın temel taşlarıdır. Unutmayın, biz anayız, evladız, çocuğuz. Yani her şeyiz. Kadın her şey demektir. Bunu unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.